üç, iki,
Bir saniye.
Çekiyorsun bak, şöyle şöyle çekiyorsun.
bir.
Dur, kayıtta mısın? Evet. Şimdi ok nasıl atılır göreceğiz.
Abla çek çek. Abla çekebildiğin kadar çek. Ama abla
<laughs> Hayvan pazarında kurbanlıklar artık yok denecek kadar az kaldı ama dördüncü güne rağmen dur. De, ankesörlü telefonların ordu genelinde kullanımı oldukça ilginç. Dur. <laughs> Koronavirüsten korunmanın yollarını... Eh, dur, baştan alıyorum. Kesme istersen. Ama re... randevunun başında diyecektim. <laughs> Pandemi değil.
Kendisine bugün on soruda on cevap yapacağız. Yayına hoş geldin. Teşekkürler. <laughs>
Turşu yapmaya... Ha, dur, pardon. Kesmiyorsun. Bunların fiyatlarını da şimdi değerlendireceğiz. Olmadı. <laughs> Dur, tekrar alalım. Aylık ortalama on altı bin beş yüz arama yapılıyor. Görüşme süresi ise o...
Gel bir, bir şey olmaz Büşra.
Adapte olamıyorum. Bir saniye.
Tam yanlarına geç bak.
Bugün Kurban Bayramı'nın son günü, yani dördüncü günü biz de tekrar hayvan pazarına geldik. Durumu bakalım. Aa, vallahi. Koronavirüsten kor... Deyişlere bile konu olan kestane, soğuk havaların vazgeçilmezi olan <laughs> kestaneler ya. sekiz lira karşılığında alabiliyorsunuz. Dur. Soğuklar iyiden iyiye kendini hissettirmeye başlayınca kışlık sebze ve meyveler tezgahlarda yerlerini almaya başladı. <laughs> Ama pandeminin başında satış rekorları kıran bu da o restorana sadece ordulu insanlar da gelmiyor. Farklı ülkenin gelmiyordan sonra şey kessem başka bir şey böyle verebilir miyim sence? Baştan alayım o zaman. Dur tele... Heh, bitirdiniz mi? Verimliliği artırmak için tarımda o so... Bismillah. Dur dur. C E, beni özlediniz mi? <laughs> Pazarın adeta gözdesi olan en büyük kurbanlığı Paşa'nın yanındayız. Paşa tam bir ton yüz kilo. yüz kilo ne? <laughs> Cep telefonlarının kullanımıyla olmadı dur baş. Belediyenin çıkarmış olduğu Ordum kartı bu sisteme okutup biniyorsunuz. Çekti. <laughs> Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan doğa... Doğa... <laughs> Bir daha alalım. Bu kartlarla cep telefonlarıyla aradığınızda <laughs> gelecek olan kişileri bekliyorlar. Sonunu anladık. Aşı karşıtlığı konusunda uyaran gitti. Altın güne yedi yüz civar kadar geriledi. Güne öyle başladı diyecektim de.
Kayıttayım hala.
Yok, çık çık. Sen kulağındayken gir, ben bunu bırakıp dönüyorum ya.
Koronavirüsten Allah Allah gitti. Bire bismillah dediler. Ama balıkların peki tüm hızıyla devam eden ürünler neyse ilki tamam. <laughs> Yerine kartlar oluyor. Vallahi gitti. Pazarın adeta gözdesi olan en büyük hayvanı biz Paşa'nın yanındayız. Paşa şu anda bir ton yüz kilo ve bütün alı bütün alıcı ne ya? Ordu'nun doğal seyyar... Seyyar ne ya? Birçoğumuz her ne kadar kullanılmıyor. Ee, dur baştan. Tamamdır, çok uzun olmadı. Tabii jetonları attık. Dün beş, yok dur tekrar alıyorum ya da buralarda hijyen mesafe kurallarına oldukça dikkat ediliyor. Birlikte bunları dikkat ediliyor dedim. Balıkçılar bugünün ilk saatleri itibariyle denizlere çıktılar. Ha, olmadı. Dur. Ordu'da il genelinde üç yüz seksen dokuz adet ankesörlü telefon bul... Tekrar. Dur. <laughs> Hazır değilim biz. Ordu Büyükşehir Belediyesi. Ay sinek gelmiş. Tamam, bir toparlayayım kafamda. Dur ya bir saniye. <laughs> Balık sezonu açıldı. Dur başla. Soğuk iyi. Yo pardon, kırmızı ışığa, ışığa baktım. Ses ama gelecek mi? Bir saniye. Hadi be.
Çok yakında.
Karavana.
Ablaya bir tane daha verelim bence.